Zorlu bir süreç olan boşanma çocuğu nasıl etkiliyor? Boşanma kararı alırken aileler nelere dikkat etmeli? Çocuğun boşanmadan en az şekilde zarar görmesi için çiftler nasıl bir yol izlemeli? Boşanmanın çocuklar üzerindeki etkileri Düşe Kalka'da.
Evet, Düşe Kalka'nın bugünkü konusu çağın sorunu boşanma. Boşanmanın çocuk üzerinde etkilerini konuşacağız. Klinik psikolog Yasemin Ozan bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet, boşanma oranları gün geçtikçe artıyor hem Türkiye'de hem dünyada.
Evet, evet, evet.
Artık böyle hani boşanmış ailenin çocuğu olmak değil de boşanmamış ailenin çocuğu olmak <laughs> gerçekten istisna gibi bir durum var.
Evet, kesinlikle.
Evet, çocuklarımızın en az etkilenmesi için anne baba boşanmaya çocuğu nasıl hazırlamalı?
Hı hı. Şimdi tabii gerçekten biraz önce söylediğiniz gibi boşanmış aileler o kadar çok artıyor ki şu anda Amerika'da en son yapılan araştırmalarda 80'den bugüne her üç aileden bir tanesi boşanmış ve çocuklar bu boşanmış anne babayla yaşamak durumunda kalıyorlar.
Hı hı.
Şimdi öncelikle bakıldığında tabii hani çok ciddi bir travmatik süreç gibi de gelebiliyor.
Hı hı.
Aile için ya da çocuk için ya da dışarıdan bakıldığında aa evet boşanmış anne babanın çocuğu olarak görülebiliyor.
Hı hı.
Fakat buradaki önemli olan şey hani çocuğun bu süreçte ne kadar zarar gördüğü ya da görmediği.
Hı hı.
Her çocuk öncelikle bir anne baba boşandığı zaman ilk bir yıl ilk düzey sıkıntıların var olduğu zaman diye bakılır.
Hı hı.
Bu 2 yıla kadar da uzayabilir.
Hı hı.
Çocuk belli bir süreçten geçiyor. Davranışsal, duygusal, akademik ve sosyal olarak bir takım sorunlar yaşıyor aslında her şekilde.
Hı hı.
Ama normalde beklenen bir yıl, maksimum 2 yılın sonunda bunun artık zaman içerisinde atlatılmış olması.
Hı hı. Peki bu biraz çocuğun yaşıyla da alakalı bir şey mi? Yani çocuk küçük yaşta diyelim ki, tabii o idrak süreci birazcık zaman alacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Kesinlikle doğru. Çünkü okul öncesi çağdaki çocuklar, okul çağındaki çocuklar ve ergenlik dönemindeki çocuklar hepsi çok farklı yaşıyorlar bu süreci.
Hı hı.
Tabii bu süreci farklı yaşamalarındaki etkenlerden biri yaşı, cinsiyeti ama boşanma süreci Ve çocuğun gelişimsel düzeyi. Bunlar da çok önemli.
Hı hı.
Yani bu üç konu özellikle çocuğun yaşı, gelişimsel düzeyi ve anne babanın boşanma sürecinde yaşadıkları ve çocuğa yaşattıkları gerçekten çocuğun ne kadar etkilenip etkilenmediğini de çok ciddi şekilde etkileyebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Peki o sürecin o süreçte olması ve olmaması gerekenleri soracağım ama dilerseniz öncelikle yaşa göre çocuklara nasıl anlatılmalı bu durum?
Evet.
Yani evet, hani okul öncesi dönemde çocuk.
Evet.
Bir de mesela bunun ideali var mı? Herkes diyor ki 1-3 yaş arası nefis dönem. Hani boşanacaksan o zaman boşanmasın. Çocuk hani küçük olduğu için hani pek bir şey anlamıyor, çok da fazla etkilenmiyor ve hani boşanmayı çok kolay atlatıyor. Ama benim kişisel düşüncem, o çocuk 1-3 yaş arasında az etkilenebilir ama çocuk bir idrak ettiği zaman ki okulda böyle olmayan aileler var. Normal bizimkilerin durumu değilmiş halbuki idrak ettiği zaman hani bu sefer problem yaşayabilir gibi düşünüyorum.
Aslında her yaşta anne babanın çocuğa bunu nasıl yaşattığı, annenin ve babanın kendi duygusal süreci ve boşandıktan sonra çocukla nasıl bir ilişki içerisindeler, bu önemli.
Hı hı. Hı hı.
Yani çocuk 0-3 yaş arasında bile olsa, eğer o anne bu süreci çok travmatik bir şekilde atlatıyorsa, çok evde kavgalar, şiddet ya da ayrıldıktan sonraki süreçte annenin çok yoğun duygusal sorunları, bu da çocuğa çok yansıyabiliyor.
Hı hı.
Daha çok anne diyorum burada çünkü o yaş içerisinde çocuğun anneyle kalması daha faydalı.
Anneyle birlikte. Hı hı.
Ama ve çocuklar şöyle bir durumdalar ki her şeyi hissediyorlar duygusal olarak. Annenin ve babanın, özellikle de annenin o süreçteki mutsuzluğunu, üzüntüsünü, mutluluğunu, heyecanını hepsini çok net hissedebiliyor. Bu yüzden o süreçte de aslında ergenlik dönemindeki gibi çocuk her şeyi olumlu ya da olumsuz hissedebilir. Burada şimdi genelde en önemli anahtar noktalardan biri, kişiler, ebeveynler iki role sahip. Karı koca rolü ve anne baba rolü.
Hı hı.
Ama maalesef birçok kere bu iki rol karıştırılabiliyor. Karıştığında hani karı koca olarak eşiyle arasındaki sorunları bir anne ya da baba olarak çocuğuna aktardığında zaten durum gerçekten bir süre sonra işin içinden çıkılmaz bir hal alabiliyor çocuk için.
Hı hı.
Çünkü hani örneğin okul öncesi döneme bakalım. Anne baba boşandı ve çocuk okula gidiyor. Babayı hiç görmüyor. Birinci alternatif. Hiç baba kavramı yok. Annenin üstlendiği hem anne rolü hem baba rolü çocuk için çok ciddi bir sıkıntı olabiliyor.
Değil mi?
Çünkü hani baba nedir bilmiyor.
Hı hı.
Ve bu süreç, evet, bazen bakıyoruz ki Çok daha ileriki yaşlarda, yetişkinlik zamanında çocuk aşırı sorumluluk sahibi, her şeyini kendi yapan, ayakları üzerinde durabilen bir çocuk, bir yetişkin olmuş ama bunun yanı sıra yoğun kaygı problemi yaşayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Niçin? Hayatla hep tek başına mücadele etmek zorunda kalmış, bir model yok.
Peki o baba modeli dayı ya da dedeyle ikame edilir mi?
Çok önemli bu nokta çünkü eğer baba yok ise, baba modeli yok ise, bizim için önemli olan baba modelinden çok özellikle erkek çocuklar için belli bir süreden sonra erkek modeli önemli.
Hı hı.
Çünkü yanında bir erkek modeli olmadığında güvenebileceği, örnek alabileceği hiç kimse olmuyor.
Hı hı.
Bu yüzden illa baba modeli olması gerekmiyor. Yani annenin ikinci bir eşe çocuk için sahip olması gerekmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada erkek modeli amca olabilir, dayı olabilir, çok yakın bir kuzen olabilir, yakın komşu, arkadaş olabilir ama hayatından çok uzun bir süre çıkmaması tercih edilen bir kişi olmalı.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin annenin erkek arkadaşı boşandıktan sonraki süreçte bu değişim gösterdiğinde çocuk daha fazla bunun olumsuz etkilerini yaşamaya başlıyor.
Hı hı.
Bu yüzden de erkek modeli önemli. Özellikle erkek çocuk için.
Önemlidir. Hı hı. Peki. Çocuğa boşanmanın söylemesi, yani nasıl söylenecek? Yani yine orada da yaş çok önemli ama ve söylenmesi de gerekiyor ama kaç yaşında olursa olsun, değil mi?
Evet. Şimdi hani yaş durumunu bir kenara bırakalım. Öncelikle çocuğa söylenmeden önce eş olarak boşanma kavramını her iki tarafında ebeveynin de kabul ediyor olması önemli.
Hı hı.
Yani gerçekten kendi içinde, mesela biz buna daha çok helalleşmek diyoruz.
Hı hı.
Hem kendisiyle hem eşiyle helalleşmesi, ona iyi dileklerde bulunması ve bu evliliğin sonlandırılmasının kendileri için ne kadar doğru bir karar olduğunu kabul etmeleri önemli. Bu kabul edildikten sonra çocuğa söylemek çok daha kolay oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat söylerken bazen şöyle bir durum olabiliyor ki bu riskli ve tehlikeli olmaması gereken bir durum. Evdeler, ebeveynler tartışıyor, kavga ediyor, bir tanesi evden ayrılıyor, diğeri evde çocukla kalıyor ve evde kalan ebeveyn çocuğa bunu anlatıyor. Burada çocuk kendini terk edilmiş hissedebilir.
Hı hı.
Kendisi yüzünden ebeveynin evi terk ettiğini ya da ayrıldıklarını düşünebilir.
Hı hı.
Genelde bu çok tipiktir çünkü öyle düşünebiliyor.
Değil mi?
Ve hani ne olduğunu anlamıyor. Ve ya diğer evde kalan ebeveyn de kendisini bir süre sonra terk ederse diye bir endişeye kapılmaya başlıyor.
Hı hı.
Bundan dolayı çocukla ebeveynlerin birlikte konuşuyor olmaları önemli.
Hı hı.
Hani karşılarına alıp bunun kendisinin yüzünden olmadığını, Anne baba rollerinin hayat boyu devam edeceğini ama karı koca olarak anlaşamadıklarını, ikisinin birbirinden farklı olduğunu, artık aynı evde yaşamanın herkese mutsuzluk getirdiğini anlatmaları önemli.
Hı hı. Getirdiğini. Önemli. Peki şimdi ben de helalleşeyim. Yani ben de çok yeni boşandım eşimden ama biz çok hani dost ve arkadaş olarak boşandık ve bu süreci de iyi yönettiğimizi düşünüyorum.
Evet. Hı hı, hı hı, hı hı,
Fakat şöyle de bir durum var. Dün benim oğlum işte kim kimin kocası, kim kimin karısı onu konuşuyorduk. İşte Çağla Şikel benim yakın arkadaşım, işte Emre kim?
hı hı,
Çağla'nın kocası, Kuzey'in babası falan diyor.
hı hı, hı hı,
Sonra biraz 2 saat geçti. Dedesi şey diyor işte senin annenin adı ne? İşte Sibel Ağnan diyor. İşte baban işte babasının adını söylüyor.
hı hı,
Baban kim? Annemin kocası dedi. Şimdi babam güldü ve söyleyemedi hayır artık kocası değil diye.
hı hı,
Ben de birden durdum, söyleyemedim yok kocam değil falan diye.
hı hı.
Şimdi birden anlar anlamaz kocam değil ne demek? İyi de o onun kocasıysa falan endişesine kapıldım çünkü kendi içimden.
Evet.
Söylemeli miydim?
Şimdi burada önemli bir nokta bu. 2,5 yaşta değil mi?
Evet. Hı hı.
Çocuklarda 2,5 yaş henüz soyut muhakemenin gelişmediği bir süre.
Hı hı.
Bu şu demek oluyor, sebep sonuç ilişkisi var.
Hı hı.
Yani örneğin bardağı kırarsam annem kızar.
Hı hı.
Ama niçin annem kızar bardağı kırdığımda? Oradaki muhakeme, soyut muhakemeyi henüz yapacak yaşta değil ki ergenlik döneminde tamamen oturmaya başlıyor soyut muhakeme.
Hı hı.
Şimdi orada söylenen şey işte baba ve annenin kocası işte Çağla, Çağla'nın kocası Emre, işte çocuğun da babası, o da annesi.
Hı hı. Babası.
O zaman o ilişkiyi o şekilde kuruyor.
Anne.
Sebep sonuç.
Hı hı. Evet.
Şimdi orada siz hayır benim eşim değil artık, kocam değil ama senin baban vesaireye girdiğinizde aklı karışacak ve anlamayacak.
Değil mi? Evet, girmemekle iyi yapmışım.
Evet, o yüzden hani okul öncesi dönemde soyut muhakeme çok gelişmediği için henüz çocuklarda, bu yüzden daha çok net, kısa açıklamalar yapmakta fayda var.
Evet, yani mesela şeyi çok net biliyor. Annenin evi, babanın evi. Babanın evine gittiğinde anne gelmiyor. Anne, baba işte annenin evine bırakıyor ve gidiyor.
Hı hı.
Hani orada kalmıyor falan.
Hı hı. Hı hı.
Onları çok net biliyor artık.
Hı hı.
Hani iki evi var, iki evde odası var.
Hı hı.
Hani iki, onları çözümlemiş durumda.
Evet, çünkü orada da aynı şey var.
Evet.
Sebep sonuç.
Hı hı.
Nereye gidiyor, ne yapıyor, mutlu oluyor, geliyor.
Hı hı.
Çok güzel bunu kavrar çocuklar.
Kavram. Hı hı. Peki kısa bir ara vereceğiz. Kısa bir aradan sonra devam ediyoruz.
Zorlu bir süreç olan boşanma çocuğu nasıl etkiliyor? Boşanma kararı alırken aileler nelere dikkat etmeli? Çocuğun boşanmadan en az şekilde zarar görmesi için çiftler nasıl bir yol izlemeli? Boşanmanın çocuklar üzerindeki etkileri düşe kalkada.
Evet, klinik psikolog Yasemin Ozan boşanmanın çocuk üzerinde etkileri konusunda bizi aydınlatıyor. Peki boşandıktan sonra anne babanın ilişkisiyle ilgili sorularım var.
Hı hı.
Ne düzeyde olmalı? Yani anne baba evet hani dost, arkadaş ama çocuğa faydalı olacağı düşüncesiyle birlikte tatile çıkan çiftler var. Bu gerçekten çocuğa faydalı bir durum mu?
Şimdi şöyle, aslında bunların iki ucu da zararlı.
Hı hı.
Hiç görüşmeyen, babayı ya hiç görmeyen ya da anneyi görmeyen düşman eşler de çocuk için çok ciddi sıkıntı oluyor.
Hı hı.
Çünkü çocuk arada kalıyor. Sürekli birbirlerini kötülüyorlar.
Hı hı.
Ve bu sefer hani çocuk gelecekte bir sürü sorun yaşayabiliyor. İşte evliliğe güvenmiyor, ilişkilere güvenmiyor, düzgün arkadaş ilişkisi kuramıyor ya da akademik sorunlar yaşıyor.
Hı hı.
Anne ya da babayı tamamen kaybedeceğinden korkuyor, kaygı sorunları ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Öte yandan diğer uçta hani arkadaşlıkta da belirli bir sınır olmalı. Eğer aşırı iç içe geçmiş böyle dostluk, işte biz birlikte de yatarız, aynı evde de kalırız, üçümüz otururuz kanepede televizyon izleriz, birlikte tatillere gidip eğleniriz.
Hı hı.
Bunun aşırısı olduğunda da çocukta farklı bir sıkıntı meydana geliyor. Bu sefer çocuk fazla umut beslemeye başlıyor. Ay keşke zaman bir süre sonra birlikte olabilirler mi?
Hı hı.
Olsalar gibi dileklerde bulunmaya başlıyor ve bunun her olmadığını gördüklerinde de hayal kırıklığına uğruyorlar. Fakat bu umut hiç bitmiyor. Ne zaman anne ya da baba başka bir eş ediniyor, çocuk gerçekten çok ciddi hayal kırıklığına uğruyor ve hani bunun olmaması için de bu sefer çaba göstermeye başlıyor.
Hı hı.
Ya da sürekli sorguluyor anneyi ya da babayı. İki türlü de aslında çok ciddi sıkıntı olabilir.
Hı hı.
Bunun ortası olması önemli. Örneğin işte birlikte yemeğe gidilebilir ama sonra herkes ayrılır.
Hı hı.
Belirli mesafe ve sınırlarda olabilir.
Hı hı.
Yani bunun tamamen ne aşırısı ne hiçi, hepsi zararlı olabiliyor çocuk için.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Peki bir de burada çocuğu ajan olarak kullanmamak önemli değil mi? Yani çocuğu işte arada ağzından laf alayım. İşte ne yaptı annen dün gece? Baban neredeydi dün gece?
Hı hı.
Evde kim vardı falan gibi sorular çocuğu uzun vadede rahatsız edebilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir de artık günümüz modern kadını ve erkeği birbirlerini kötülemek konusunda daha dikkatliler. Yani çocuğa bunu yansıtmamaya çalışıyorlar ama o ikinci anneanneler ve <laughs> babaanneler senin baban da böyleydi diye bir giriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O çocuk üzerinde çok ciddi hani hasara yol açar diye düşünüyorum ve fikirlerinizi öğrenmek istiyorum.
Evet. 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 Şimdi şöyle aslında daha çok hani daha küçük yaştaki çocukları ajan olarak kullanmak daha kolay oluyor.
Hı hı.
Ne yaptınız, neredeydiniz, kim vardı yanında, nasıl biriydi gibi.
Hı hı.
Çünkü çocuklar çok çabuk hemen her şeyi anlatabiliyorlar.
Tabii.
Daha yaş büyüdükçe o zaman da çocuklarla arada laf getirip götürme yapabiliyorlar.
Hı.
Annene söyle işte Bundan sonra seni bana gönderirken şunları da getirsin, göndersin yanında. Ya da işte bütün hafta sana hamburger yedirmiş, normal yemekler yapsın. Ne biçim bakıyor? İşte ya da babana giderken söyle senin paranı versin. İşte normal nafakanı yatırmıyor. Hem seni seviyorum diyor hem de bunu yapmıyor. Seni nasıl seviyor?
Of.
Aslında seni sevmiyor gibi sürekli olarak arada laf getirip götürme. Elbette hani aile büyükleri de bunun içine karışabiliyorlar. Aile büyüklerini engellemek biraz daha zor oluyor yaşları itibariyle ve yaşadıkları yoğun duygusal süreçten dolayı.
Hı hı.
Ama bunları engellemek yine ebeveynlere düşüyor.
Hı hı.
Çocuklarına verecekleri zararı düşünerek aslında ebeveynler bunu çok daha dikkatli süreci yönetmelerinde fayda var tabii ki.
Hı hı. Hı hı. Peki mahkemeler çocuğun velayetini anne ya da babaya veriyorlar.
Hı hı.
Evet, küçük yaştaysa anneler tercih ediliyor.
Evet.
Bu noktada çocuğun fikri önemli mi? Hangi yaştan sonra dikkate alınmalı mutlaka?
Şimdi çocuklar belli bir yaşa kadar dediğimiz hani ergenlik dönemine kadar annenin sıcaklığına, ilgisine ve korumasına ihtiyaç hissediyorlar.
Hı hı.
Bundan dolayı genelde uzmanlar, hani ruh sağlığı uzmanları çocukların kendilerini farkına varıncaya kadar, yani ergenlik dönemine kadar en azından 13-14 yaş gibi ergenliğin başına kadar anne ile kalmasının daha sağlıklı olduğunu düşünüyorlar. Tabii ki istisnai durumlar hariç.
Hı hı.
Sağlıksız bir ruh hali annedeki ya da babadaki, o zaman durumu değiştirebiliyor ya da maddi durumlar vesaire.
Hı hı.
Ama normal şartlarda beklenen ergenlik dönemine kadar anne ile kalması çocuğun.
Hı hı.
Sonrasında değişebiliyor tabii. O zaman sorulabilir çocuğa.
Hı hı.
Fakat burada diğer bir önemli nokta, ayrılınacağı zaman çocuk ister ergenlik döneminde olsun ister çok daha küçük yaşta olsun. Şimdi çocuk hangi ebeveynle kalacaksa onunla beraber birçok değişimi yapmaması da önemli. Yani nedir? Ayrılıyor çiftler. Çocuk hem diğer ebeveyni kaybediyor. Bazen okul değiştirilmesi gerekiyor, ev değiştirilmesi gerekiyor ya da şehir değiştiriyor. Şimdi bu çocuk için çok ciddi yaşamsal bir travmatik süreç olabilir.
Evet.
Çünkü zaten hayatında önemli bir değişim yaşanıyor.
Hı hı.
Bir ebeveyni kaybediyor yanından. Bunun üzerine diğer değişimlerle beraber çocuktaki adaptasyon süreci çok daha zor oluyor. Bu yüzden mümkünse bir süre, ilk yıl, ilk belki olabiliyorsa 2 yıl aynı evde, aynı okulda, aynı şehirde kalıyor olmaları önemli çocuk için.
Hı hı. Hı hı.
Peki benim kişisel olarak çok hoşuma gitmeyen bir durum var. Uzun yıllar bu birazcık medyanın da katkısıyla boşanmaya çok büyük anlamlar yüklendi. Yani işte ne zaman nerede bir problemli insan görülse, bağımlı olabilir, işte ne bileyim katil olabilir falan. Zaten boşanmış ailenin çocuğu denildi, çıkıldı. Ama olayların bu noktaya gelmesi, yani çocuğun bir uyuşturucu bağımlısı olması ya da işte kötü yola düşmesi falan, suç işlemesi, hani aslında sırf da bu yüzden olamaz. Yani olayları bu noktaya getirecek kadar büyük hatalar nasıl yapılabilir?
Şimdi aslında orada da eğer ebeveyn çocuğa boşanma sonrasında yeterli desteği verememişse, o zaman gerçekten çocukta sosyal, duygusal, akademik sorunlar meydana gelebiliyor ya da gelişimsel sorunlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve evet çocuk,
Yani çocuğu da sevmekten vazgeçmek gerekiyor herhalde, değil mi?
evet yani ne oluyor o zaman çocukta bağlanma problemleri ya da işte o yoğun kaybetme korkusunun getirdiği yüksek kaygı düzeyini azaltmak için eğer çok aşırı ilgisiz bir aileyse o zaman farklı kötü yönlere, maddeye, alkole eğilim gösterebiliyor çocuk.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir neden olabilir ama nedenlerin hepsi olamaz.
Hı hı.
Burada çünkü genetik altyapı önemli.
Hı hı.
Çocuktaki kişilik örüntüsü önemli. Aileden ve çevreden gördükleri önemli.
Hı hı.
Bunların hepsi çocuğun nasıl bir yola gideceğine dair işaret verebiliyor. Ama tek neden bu değil tabii ki.
Hı hı.
Burada çok önemli bir nokta var. Evet, söylediğiniz gibi genelde boşanmış aile çocuğu deniyor ve bütün fatura ailenin, ebeveynin boşanmış olmasına çıkıyor.
Hı hı. Ona çıkıyor. Hı hı.
Fakat yapılan araştırmalar gösteriyor ki gelecek eşittir iyi anne baba çocuk ilişkisi.
Hı hı.
Genelde babalar ekonomik gücü, anneler duygusal gücü çocuk üzerinde kullanabiliyorlar.
Hı hı.
Ve bunları kullandıklarında ya da ikisi arasındaki çatışmalar çocuğun geleceğini etkiliyor. Yoksa boşanma değil.
Hı hı.
Sağlıklı bir boşanma çok sağlıklı çocuklar yetiştirebiliyor. Hani buradaki gelecek eşittir iyi ilişkiler aslında.
Hı hı. Hı hı. Evet ve ayrı ayrı iyi ilişkilerde özellikle.
Evet, evet. Anne çocuk ilişkisi, baba çocuk ilişkisi, anne baba ve eski artık karı koca ilişkisi.
Hı hı. Hı hı. Peki gelelim hayatına yeni birini alma konusuna.
Evet.
Babada da annede de.
Hı hı. Hı hı.
Nelere özellikle dikkat etmeli ve ne kadarlık bir sınav ve şeyden sonra, hani hassasiyetten sonra çocukla tanıştırılmalı? Tanıştırılırken nasıl tanıştırılmalı?
Hı hı. Şimdi evet, burada çocuk evden ayrılan anne ya da babası olduğunda, baba diyelim, anneyle beraber yaşıyor çocuk.
Hı hı.
Ve zaten hani evde de bir ebeveyn rolünü de üstleniyor olabilir çocuk bir süre. Çünkü annenin tabii ki ayrılmanın getirdiği bir mutsuzluk, bazen depresif duygu durumu, bazen kaygı bozukluğu, sosyal yaşamdan izolasyon, bunların hepsini yaşayacak.
Hı hı.
Bunları çocuk hissediyor ve anneye de destek olmaya çalışıyor ya da baba. Şimdi bunun sonrasında anne kendine toparlamaya başladıktan sonra bir süre sonra elbette hayatına yeni birini almak istiyor.
Fakat biliyoruz ki bu kadar çabuk ve bu kadar hızlı kararla hayatını devam ettirmeyi, birlikte devam ettirmeyi düşündüğü birini bulması çok da mümkün değil. O zaman ne oluyor? Eğer çocuk çocuğuyla her tanıştığı erkek arkadaşını benim sevgilim diye tanıştırıp aynı evde vakit geçirirlerse o zaman bu çocuğa zarar verebiliyor. Çünkü her seferinde çocuk yine kaybetme korkusuna giriyor. Annenin sevgisini paylaşma ya da babanın sevgisini paylaşma endişesine kapılıyor ya da acaba o yeni giren kişiyi hayatına kendisinden daha çok sever mi düşüncesine sahip oluyor. Bir diğer şey de tabii hala çocukta ilk 2 yıl bir umut olabiliyor. Annemle babam tekrar birleşir mi? Yeni biri geldiğinde bu umudunu tamamen kaybettiği için bir anda kaybetmek hayal kırıklığı yaratabiliyor. Genelde uzman olarak bizim düşündüğümüz şey şu: çocuğa ne zaman tanıştırılmalı ve nasıl tanıştırılmalı? Eğer anne ya da baba hayatına aldığı kişiyle ciddi bir ilişki yolunda ise, bu evlilik olabilir, evlilik adı altında ya da gerçekten çok uzun süreli bir ilişki olacaktır. Buna nasıl karar verir? Belli bir süre çocuğu